Alsancak'ta vincin devrildiği haberini aldık. Olay yerine gittiğimizde belediyenin sahne kurulumu için olan mavi bariyerleri vardı. Oradaki görevliye gazeteci olduğumuzu söyleyerek içeri girdik. Çekim yapamazsınız, işte çekmeyin falan. Biz gazeteci olduğumuzu söyledik, kamu görevi yaptığımızı söyledik. Sonra açık açık da tehdit etti. Çekim yaparsanız ağzınızı yüzünüzü dağıtırım dedi. Adamla konuşurken görmediğim bir şahıs gözümde gözlük varken yüzüme sertçe bir tokat attı ve ben sendeledim. Hepsi birden üzerime çullanmaya başladı. Yaklaşık 15-20 kişi tarafından orada biri tuttu, biri darp etti. Biri tuttu, biri darp etti. Bu resmen bir linç girişimiydi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta görevlileri biz polis değiliz, biz hiçbir şey yapamayız dediler. Kavgayı bile ayırmadılar. Sadece izlediler. Polis gelince orada bize saldıranlar da yok olmaya başladı. Kamera görüntülerinden de tespit edecek kim varsa hepsinden şikayetçiyiz.
Geldi direkt Alisan abiye vurdu. Ben de niye vuruyorsunuz der araya girdim. Tartaklamaya başladılar. Ben de karşılık verdim. 4-5 kişi yere attılar. Beni linç etmeye başladılar. Kameraman arkadaşımız Sinan abi geldi. O arada beni onların elinden kurtardı.
İzmir gibi bir kentte böyle 15-20 kişilik linç girişimi akıl alır bir şey değildir. Sonuna kadar meslektaşlarımızın yanındayız ve hesabı birlikte soracağız elbette.